Kıymetli izleyiciler, hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Cumhurbaşkanı Erdoğan, tahıl koridorunun eskiden olduğu gibi yeniden açıldığını belirtti. Rusya Savunma Bakanlığı da Ukrayna'dan yazılı garanti aldıklarını belirterek Rusya tahıl koridoru anlaşmasına geri dönme kararı aldı dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le yaptığı görüşmenin ardından tahıl koridorunun bugün itibariyle yeniden işlerlik kazandığını açıkladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarına cevap veren Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Ukrayna ile tahıl anlaşması konusunda Türkiye ile hala temas halindeyiz. Ancak şimdilik Rusya'nın katılımı hala askıda dedi. Fakat Kremlin'in bu beyanından kısa bir süre sonra Rusya Savunma Bakanlığı, Birleşmiş Milletler'in katılımı ve Türkiye'nin desteği sayesinde tahıl anlaşmasıyla ilgili Ukrayna tarafından gerekli yazılı garantileri aldık. Rusya aldığı garantileri yeterli buldu ve tahıl anlaşmasındaki katılımına devam etme kararı aldı açıklamasını yaptı.